Diolent'e mi atlıyoruz?
Ha, yakın ev. Şu yakındaki iki hangardan mı girelim?
Ya yok, ortasına doğru atlayalım her zamanki gibi.
Ya şu yüksek binalar var ya, eğer gelen olursa bir bir paylaşırız orayı yine hakimi.
Şimdi solda bir takım var. Hemen bizle beraber atlayan da bir adam var. O takımın bir parçasıysa tek takım gibi ya bakayım. Ben direkt çatıya atlıyorum.
Tamam atla abi.
O adam çatıya indi. Sağ çatı, sol çatıya indi. Ben de buraya indim o yüzden.
Ben de buraya indim.
Aşağı ineceğim ben. Bu kadar can gitmemesi lazım ya.
Birazcık yedi.
Bir tat ver be.
Arkada biri var. Yakında.
Adam şu evde.
Ee, Kivi sana yakın biri var, dikkat et.
Bak sarı evin hem çatısında hem şeyinde altında biri var.
Bu tarafta biri var.
Ya mole attı.
Tamam sen ölme ona Sercan.
O tarafa kimse inmemiş ya.
Yok olmuyorum da mole attı. Çekil bir yoldan.
Tam ölme işte.
Düştü.
Sarı evin oradaki adam yoktu, o nerede?
İki kişi. İki kişiler abi.
Bu bitti.
Tamam, diğeri ön tarafta, arkamızda kimse yok.
İki alt kat üst kat iki tane.
Bir ses daha alıyorum bu taraftan. Turuncuda bir kişi daha var, dikkat edin.
Tamam.
Bana yelek lazım.
Şu üst katta vardı ama bilmiyorum.
Kim attı?
Bize ben atmadım.
Sisi ben atmadım.
Burada bir var yelek. Adam alttan bana sıktı.
Nerede?
Bakayım nereden? Galiba şu alttan bilmiyorum da.
Şurada şurada şuradan çıktı. Şuradan çıktı, gördüm. Geliyor bana doğru.
Arkandayım.
Şurada. Buraya girdi.
Aa, bir tane şu ortada aldım.
Var mı kimse?
Burayı biri yaktı ya.
Lan arkadan biri gelmiş abi, öldürdüm onu.
Abi çıkamıyor oranın içinde.
Adam hala turuncuda.
Şuranın içinde, evet evet.
Tamam arkadaşını yok yok arkadaşı sarıda öldü.
Molis olan var mı?
Ben de kesiyorum buradan onu. Yani sarıda düştü ölmedi de.
Ulan nasıl şey?
Vurdum bir tane ona.
Ya girsek iyi de benim yeleğim yok ya.
Kar yedi sarı. Girersin sarı kar yedi, ben uzaktan kesiyorum.
Abi yeleğim yok, direkt ölüyorum.
Tamam o zaman biraz bekle. Hala orada. Sağ, sağ tarafında. Sizi bekliyor. Bir bomba bulun da şuraya gelin. Bomba bulan gelsin, adam çıkmıyor. Bizi öldürmeye oynuyor.
Geliyorum geliyorum. Nerede?
Sarının içine at.
Bomba, molly olur, bomba olur.
Sarının içine at.
Bomba veya molly.
Çekilin.
Evet.
Bombayı da çekip at. Kaçmasın.
Ya iki kişi birlikte de gidebiliriz direkt de. Tamam ölecek. Ayıptır adam ne sövüyor şimdi sikeceğim ne yapıyorsunuz diye.
<laughs>
<laughs> Ben ama bir kişi daha sesi aldım başta, haberiniz olsun.
Güzel öldü.
O işte arkadan geldi Halil vurdu ya, o olabilir.
Ona göre dikkatli oynayın.
Yine de dikkat edin de bak iki level yelek var burada.
Olabilir o zaman.
Ama buna hiçbir direkt ölmedi ha.
Tamam buldum ben. Ben buldum ki yeleğimi ya. Neyse oyun başında ilk de bayağıdır. Oğlum burada nak var.
Y- Yanak da yana.
Öldür.
Aa direkt öldü. Sırtıma alırdım bilseydim.
He, direkt şey asist geldi bana, demek oymuş. Ben şu sandım. Dedim ya bir adam öldürdüm. Demek oymuş o.
Adam öyle bekliyor da. <laughs> Teki bura öldü.
Yani bir de tek gelen var dediydim ya, demek ki takım değilmiş harbiden o.
Hmm. Bu lavuklar geri dönecek şimdi ya.
Ha bir de öyle bir şey var değil mi?
Burada bayağı kit falan var. Bu el ben de tekli silah oynayacağım ya. S L R bıraktım buraya. Namlucu freni var uzak silah.
Buraya çıkar mıyız bence ya?
Kızım bir dur.
Ha, dört x'in üstünde bir görüş, bir de e, dört yüz on altı A U K ikisinden biri.
Mesela
Onu ben de attım ya.
Hiçbir şey yaramadı buraya çıkmam. <laughs>
iki level kask var burada isteyen olursa.
Sis falan var burada.
Karides sen misin ya? Bir an ürktüm.
Kardeş çıksana şuraya ya.
Hadi bir dört yüz on altı ya. Acı oynamak istemiyorum ya.
Olmaz, acı acı oynarsın.
Evet.
altı x var burada. Kim istiyordu dört x üstünü?
Ben geldim.
Dragunov var. Hangarda kanka. Dragunov da var burada.
altı sekiz değiştirim istersen.
Burada Dragunov için e, yanak dayanan ve uzatılmış şarjör var.
Cık.
altı sekiz değişiriz Ali. Ben alayım da sekiz alırım sen.
Beyler şurada adam var.
Adamlar adamlar. Hangarda adam var.
Hadi.
Oha.
Tüh ya.
Ya
Geri dönüş vardı.
İki kişi, iki kişi.
Geliyorum.
neresinde?
Sağ.
Mavide.
Benim öldüğüm yerde tam.
Mavidekiler de içeri doğru bastırıyorlar.
Dur bakayım şuradan nereye görebileceğim.
Tavuk.
Ali sen görebiliyor musun?
Hangarı göremiyorum da. Mavidekilere bakıyordum, onlar da kaçtı. Tahminimce şuralara doğru gittiler.
Çok uzak hangar bana da.
İçeride olabilir.
Ya.
Abi safe oynayın ya. Hani öldüreceğim diye şey yapmayın, ölmeyelim. Ben safe'im şu an bayağı bir.
Bir tek Cemal değil, o da safe'e geçiyor, tamam.
Tamam.
Ben onlara pozisyon almaya çalışıyorum da.
Hop. Sağdan çıkabilirsin sanki.
Bak çıktım yere geri düştüm. Çıksana şuraya ya.
Şurada bu hangara atladı. Ben şu karşıya bir geçeyim de.
Yok, gözükmüyor bana.
Yani çok uzak karışıktı bir de. O yüzden şey yapmadım.
Aslında ben şöyle biraz tepelerden tepelerden oynayabilirim ya.
Namlucu freni isteyen var mı? Atacağım çantaya.
Bende var ya.
Geçti.
Ali sen tepeden oynarım diyorsun da sen tam ters tepedesin oğlum.
Kanka biliyorum, şuna çıkmaya çalışacağım şöyle.
Şimdi adamlar en son nerelerde gördünüz adamları ya?
Sarı işaretteki hangara doğru atladı bir tanesi. En son onu gördüm.
Kanka sarıyla dönme dolabın ortasında da başka biri vardı.
Sarı işaret mi? Oğlum ne oluyor? Adamlar Halil Kivi'yi öldürdüğü yerden çok farklı yere geçti o zaman.
Allah olabilir de.
Ya da farklı adamlar.
Yok. Ha, farklı araba.
Martis sen bizden çok ayrısın.
Aynen. Yan tarafa gel.
Adam bir tanesi şurada. Şurada. Şurada iki kişi.
Geliyorum abi. Geliyorum.
Ee, şuraya koştular.
Birader bu nedir ya?
Arabaya gidiyorlar muhtemelen. Şurada. Oğlum bir sabit be.
Görüyorum.
elli yedi. Lan şu altı x alsaydım ya.
Ses.
Ki orada da mı öldün ya?
Burada dolu.
Tam bu kamyonun arkasında.
Yaklaşmış bayağı.
Beni gördü mü bu? Niye saklanıyor?
Sen göremiyor musun ya?
Şurada göreceğim.
Tam arkasında.
Kamera önden çıkması lazım benim görmem için.
Arabanın, kamyonun arkasındaki de seni kes.
Eyvah, beni görmüşler, beni görmüşler.
Kamyonun arkasındaki de seni.
Tamam. Arkaya düşsene. Ben arkadan gelip alayım seni.
Arkaya düştüm. Arkaya düştüm.
Mantis bizi korusana. Bu tarafa koşmasınlar.
Yani şöyle bir sıktım ama açımız şey yani beni duydular.
Bu tarafa.
Vurdum bir tane de.
Mantis senin göremeyeceğin açıda biri vardı.
İşte
Belki o kamyonun orayı görebilirsin.
şimdi bu sarıdakini aslında bir vurdum. Ayağını görmeye çalışıyorum da ayağını da göstermiyor. Ben sizin oraya doğru bir geleyim. Zaten kaldırdım.
Bence çıkalım oradan ya.
Burada araba var, istiyorsanız çıkarız. Hemen bende araba.
Nasıl çıktın lan buradan? Heh.
Tek hamlede.
Ne diyorsunuz, gidelim mi?
Yani olabilir.
Adamlar geliyor bu arada.
Nereden geliyor?
Şurada.
Lan aşağı düştüm ya.
Dur bir dakika.
Hemen dibimize ha, mavide.
İçeri mi girdiler mi?
Lan hemen mavide dibimize diyorum.
Aynen o dış taraftaydı Cemo da içeri girmediler daha herhalde. Senin oraya girseler görürsün zaten. İçeri
E nereye gittin ya? Az önce buradaydın.
Mantis sen misin o sağdaki? Sensin.
Buradaki benim arkamdaki de.
Eh.
İstiyorsanız yavaştan dediğim gibi arabaya doğru bir yürüyelim. Burada araba var. Binip gidelim.
Ben ses dinliyorum şu an.
adamlar müsaade etmez.
Adamlar yolu, iki kişi de yola çıkıyor buradan. Onları bir kesmeye çalışacağım. Bir kişi de bu tarafta ya.
Ne tarafta?
Yani şuradan yola çıkan iki adam oldu. Arabaya gelecekler mi diye bekledim de ileriye gitti. Vallahi ben yürüyorum.
Ben de size doğru geliyorum.
Geri dönüş bitti mi? Başka kalmadı mı?
Yok.
Bitmiş.
Şu arkamda araba var istiyorsanız.
Bak gördün mü? Sıktı ileriden. Size değil herhalde.
Yok yok, kendilerine sıktılar. Muhtemelen başkalarına sıktılar.
Ya dediğim gibi ben arabanın dibindeyim. Bak burada ha.
Al arabayı gel kanka. Gel başkalarıyla çatışalım. Al.
Nasıl durdum ama. Hemen
O nasıl bir girişti
Go
enerji basalım.
kardeş?
go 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 go. Kanka burada basma, adamlar gör.
Dur dur enerji.
Oğlum direkt adamların önünde basıyorsun. Yolda basabiliyorsun enerjiyi zaten.
Yok adam orada be. Korkmayın bu kadar.
Ee, uyarı ateş yaptım da nabzlaşmasınlar.
Dördüncü aşama başlayacak bu arada. Gidek ya, alana boş ver.
Vallahi shift, shift'le bile bu kadar gidiyor.
Yamıştır Sercan.
Çekmiyor araba.
Bandaj var varsa bandaj.
Kalmadı ya.
Alalım mı?
Şu arabayı alalım mı ya?
Kullan bandajım varsa arabaya at. Hop öldü.
Tebrikler, öleceğim ya.
Öldü öldü dur öldü. Bak gel tut tut arabayı tut.
Nasıl ezdi bir? Biri alsın beni, alsın.
Lan biz ezmedik ki.
Sis mis atmayın, sis atmayın, atmayın sis falan. Nasıl becerdin lan bana öyle vurmaya?
Oğlum arabaya kafa atın lan.
Oğlum biniyordum normal.
Hadi alın kullan. Tam karşımızda da loot attı adamlar var orada, dikkat et.
Hadi bin bin.
İşaretime gidiyorum, okey misiniz?
İstediğin yere git ya.
Olur.
Zaten bir tane kitim kaldı.
Geçerken dikkat et bak. Loot iniyor, adamlar da orada. Loot'u bekliyorlar.
Burada da durabiliriz aslında ha.
Dolu haberin olsun.
Eyvah. Her an sıkışlayabiliriz birinden.
Yemek için zaten bahane yaratıyor.
Tamam iyi oldu.
Alalım mı şu arabayı?
Bakın.
Onu alıp vurar vur.
İniyorum yavaş.
Aha adam burada. Adamlar burada. Adamların ikisi de burada.
Dur bekle.
Nerede?
Biri orada, biri önümde.
Bir tane de burada ya. Turuncuda, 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 turuncuda.
Oo bomba bom dur lan, bomba patladı suratına. Bekle.
Üçünü aldım. Dördüncü nerede?
Bekle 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 sonra.
Beni alsana Mantis.
Bir bak sen etrafa. Adam info veriyor şu an.
Korumaya çalışıyorum sizi.
Kendini kaldırıyor olabilir. Halil kendini kaldırıyor altındaki.
Abi üç kişi öldürdüm ben. Düşürdüm.
Tam üç olabilir oğlum adamlar.
Kalkmış biri, kalkmış biri, kalkmış biri.
Gel buradan. Tamam gitti gitti gitti. Enerji aldım.
Shit.
üç level çantası var.
Abi şu dört yüz on altıyı alayım. Şey çekme. Tamam.
Al al.
Başka bir şey istemiyorum. Bok gibi sıktım acısıyla.
Şu altı x'i alabilir miyim ya sekiz x gene dur.
Al al al.
Hızlı canlandırma aldı kim aldıysa. Kimde o?
Ben aldım ben.
Tamam şimdi gidelim ya.
Tamam.
Alan çok uzak verdi gibi. Yok çok uzak vermedi de o arabayı çekemeyeceğiz. Oradan birileri sıkıyor.
E, yürüyelim.
kırk saniyeniz var, girersiniz ha.
Gireriz girmeye de.
Bombalar da kaldı bak yerde istiyorsanız.
Alayım ben.
üç dört tane de enerjileri var.
Neyse ben yeter bu kadar.
Ya.
Dur gel.
Şurada, şurada. Safe'im ben bu arada. Hemen alsana. on üç saniye şey geliyor.
Adam geliyor, direkt aşağı doğru koşalım.
Kızım bir dur.
Şu adamı göremedim ya.
Geldi üste. Sercan bakabiliyor musun?
Ben ben şu an geldim de üstteki benim. Adam nerede? Adam yok oğlum. Şu arabanın orada mı acaba?
Ya ben koşuyorum
Öyle bir yerde. Ben
Şöyle bir
adam adamı.
koşuyorum bu arada.
tane at, attım bir bomba.
Adam adamı saldım.
Koşuyorum, alan çok hızlı geliyor ya.
Arabaya bindi sanki adam.
Ben atıyorum bomba attım ama kim o da atıyorum.
Muhtemelen. Tamam.
Aa, arabaya bindi aynen.
İki tane arabaya bindi bir de oradan.
Güzel arabayla gittim. Dikkat çeksinler biraz.
Bir loot yaptırmadı ya. Kafamı patlattı resmen.
Bunlar bize doğru mu geliyor, ne yapıyor ya?
Ben de anlamadım ya.
Ortamızda gidiyorlar da taradılar onları. Bak bir tanesi
Önümüze geldiler.
Sağda
Şurada.
Önümüzde Halil, gördün mü?
taraf.
Gitmemiz lazım ya bizim.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Söyle solluyorum ben. Solluyorum iyice. Hayır gel istersen.
Birini çektim, birini çektim gidiyorum.
Turuncu alan gibi.
Alan gibi de o evde de adamlar var gibi.
A- alandan bir alandan biri sıkıyor.
Haydi.
Arkanızdan biri sıkıyor. Arkanıza bakın.
Kanka bakamayacağız şu an ya.
O ölür birazdan kanka.
Bir kurşuna ben de gidiyorum.
Gördüm gördüm.
Oyun alandan alana gir, alana Halil.
Eyvah, soldan sıkıyorlar. Soldan sıkıyorlar.
Yan basacağım.
İşte yat bu otun içine şimdilik.
Bu süpürgeli süpürge süpürge ne ya? Bisiklet de gitti.
Ne yapacağız? Nasıl çıkacağız buradan?
Soldaki eve mecbur bir almaya çalışacağız.
Ne bileyim amına koyayım. Alanı da alanı da çek, çekiyor. Biz şöyle yapacağız ya, öyle değil.
Soldaki... Bence yukarı çıkacağız abi.
Yani öldürüp aynen yukarı çıkacağız işte, almak derken öldürmek.
Aynen, turuncu yapacağız. Turuncuyu yapacağız.
Ben turuncu istikametinde runlıyorum şu an.
Ha, direkt mi? Tamam gel.
Aha.
Turuncu arkada kaldı. Silelim şu arkayı da.
Şurada.
Bak şu ağaçta.
Burada.
Biri düştü. Başkası var mı bilmiyorum.
Bir bomba attım. Bir bomba daha attım. Sol, hafif sol, hafif sollu burada.
Ağaçta.
Gitme, yakınına gitme, bomba attım.
Oğlum Sercan. Öyle dikkatimi bozuyor böyle.
Beyler benim hiç kitim kalmadı.
Gel. Bir tane bıraktım, iki taneydi. Adamda yok çünkü.
Yerinde vardı belki bak.
Şuna bakacağım.
Ben yine sağlıyorum.
Bir şey diyeceğim. Bu adamda on tane kit var.
Alan vermeden. Aa, adam var, adam var.
Yarısını attım. Yarısını attım. Alın.
Adam var turuncuda bu arada, turuncu işaretimde.
Lan termali alacaktım ya.
Tamam. Alayım ben kit. Kit alıyorum. Ee, kaskı ne durumda? Aa, üç kaskı var, aldım.
Bakmadım, hiç bakmadım.
üç kaskı varmış, aldım.
üç mü?
Ee, turuncuda adam var. Nasıl gideceğiz? Ölüyor muhtemelen, haberiniz olsun.
Bizi kesiyor, bizi kesiyor, dikkat.
Turuncu işaretli adam var. Beni görmüyor şu an. Görmeden koşuyorum şekilde.
Bir tane vurdum ben ona. Yattı yere, kayanın arkasından bizi kesti, dikkat edin.
Sis attım onlara.
Beyler şurada çukurlar var gibi ya. Gelin.
Geliyoruz bakalım ne olacak.
Hani bu çukurda oynayacağız gibi.
Solumuzdan da bayağı adamlar var. Sisleri görüyorsunuz zaten.
Araba geliyor. Burada çukur var bir tane, gelin.
Koşuyorum
Geliyoruz geliyoruz
Öyle
koşuyorum.
arkandayım.
görmüyorlar. Tam burayı görmüyorlar. Ama yatacaksınız. Kalkıp yat, sıkarken kal, geri yatacaksınız. Araba geliyor buraya.
Gitti aşağı doğru.
Araba devam etti. Arkamızdan da hala sıkışlar geliyor abi.
Sis mi sattı ama bu? Ya sis atılıyor.
Ha burada geldi.
Kalkıp sıkalım.
Adam bize geliyordu, kaçtı. Ben atlayınca kaçtı. Tam smoke patlattım da.
Arkana bomba geldi.
Bomba geldi bize.
Arkana bomba geldi.
Geliyorum da kaçacak.
Onlar da hafif çukurda kaldı.
Beyler yatın olmadı.
Yattık da evin tepesinde yeşil görüyor, dikkat.
altı tane sisim var benim.
Bende bir kaldı ya.
Nerede o adam ya?
Bak sol ve önümüzdeki yeşil bina var ya, antenin altı orada.
Yok abi ya, nasıl tarif ediyorsun oğlum, işaret koysana ya.
Dur lan, kalkamıyorum ki.
Önümüzde araba aldı adam. Gittiler. Şu soldakiler galiba onlar, bilmiyorum ama.
Beyler sis yolu yapıyorum.
Ben yukarı doğru koşuyorum abi, gelin.
Yukarı neresi? Tavuk terse gidiyor ama.
Adam pis yolu yapıyor ama.
Araba geldi, araba.
Araba geliyor.
Smoke'ta. Tavuk sana araba geliyor.
Biri düştü.
Tamam geliyoruz bir dakika.
Bitir onu.
Vurmuşum lan ben geçerken adama.
Geri geliyor, geri geliyor.
Araba yine geliyor. Dağınık durun.
Ben gittim oğlum.
İki kişiyi de teke düşmüş. Biri bir yerde atlamış.
Adam altımızda bakayım. İnmiş, inmiş arabadan inmiş. Hadi be. Tam gireceğim gibi alana ama bakalım.
Kanka şu kayanın arkasında bir adam vardı. Şey, ağacın arkasında şurada.
Düşürdü beni.
Eğer düşmediyse.
Ya öldürme be.
Burası alan
Öldürme be. Öldürme be. Ha siktir ya.
Sağdan da sağdan. Tavuk adam sisin içinde değil mi oğlum kırmızı?
Kanka orada vardı da. O sanki yerdeydi ya, emin de değilim.
Halil sağında adam var orada. Şurada adam var şurada.
Kanka mavinin içinde adam yoksa bro okey bizde. Ağacın orada bir adam vardı çünkü. Ölmüş mü? Ölmüş.
Ölü ölü o.
Şuradan yıktım.
Hadi.
Hadi be!
Nereden yıktın?
Kanka işte arabanın arkasında turuncu.
Burada sen göremezsin kanka. Burada kalıyor. Senin görüş açında değil.
Bir tanesi de kayanın arkasında şurada.
Aynen güzel salladı. Fena değil. Bir tane daha salla. O bunu çok şeyden bıraktı. Bir tık daha ilerisine denk geldi.
Gitmiyor gitmiyor oraya. Oo çektim.
Helal, helal. Yani ikisi de öldü o zaman. Çünkü Black Nick'i
Ölmedi daha bak, gerisi satıyor.
Ben atıyorum ben.
o takım tag'i vardı da Black diye, ben o yüzden dedim.
Gidiyorum adam.
Yine dikkat et ama başkası öldürdü gibi bir şey oldu.
Halil e, tepede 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 tepede. E, ağacın orada. Şu tek çam görünüyor ya.
Hah tam önünde abi. Hah tam oradan bahsediyor.
Görmüyorum abi.
Gördün, gördün. Alanda nice.
Eyt be, eyt
Helal.
Aa, adam adam güzel.
be.
Ne
İki kişiyi
Uhu.
pompalar.
aldı. Başkasını aldı.
Hemen bir dans.
Güzel aldı.
Helal size gençler.
Helal olsun.
Bakalım. Ben bin hasarı geçmiş olabilirim ha.
Geçmemişsin. dokuz kill'in sekiz yüz seksen hasarın var.
Evet.
Oha dokuz kilim aldı ya.
Geçememişiz.
Benim kaç kilim var? Benim üç kilim mi ne oldu herhalde?
üç kill'im var.
üç kill.
üç yüz altmış altı. En iyi gibi oynamış ama be.
Kivi kardeşim adamlara küfür etmişsin.
<laughs> O zaman korkusuz
Psikolojik destek verdik. Gayri nizami
Neydi o?
lider veriyorum Kivi'ye.
Ön, ön birlik.
Korkusuz lider şeyi verdim Kivi'ye.
Ee, Ben de iletişim uzmanı veriyorum sana.
Ver.
Ya iletişim uzmanı Sercan kanka her zaman için.
Gayri nizami harp diye bir şey vardır siz.
Oo.
O arada yine bir halle mail etti ne?
Yani.
Şunu işaretle diye.
<chuckles> Oğlum önümüzde bir tane yeşil bina var. Tepesinde diyorum amına koyayım. Başka ovadayız lan, ovada. Koca ovada.
Kardom görmüyorum, görmüyorum. Bak ben neye baktım biliyor musun? Anten dedin. En sağda küçük kulübe
Küçük kulübenin küçük
Tamam bak.
var.
kulübenin üstüne baktı.
An anlamayınca hani koca antenin altındaki yeşil ev dedim.
Çatısı da yeşildi oranın.
Daha ne hani gökyüzünde görebileceğim bir şey gösterdim.
Onu onu en son söyledin ama. Koca anten dedin en son.
Ya ama işte hani bir noktada anlamanız lazım diye düşünüyorum da olmuyor işte. Kivi görüyorsun değil mi? Ne şartlarda oynuyoruz? Yani adamlar savaş harp halinde neler anlatmak.
Kardeşim, uzak yerlerde işaret, yakın yerlerde tarif.
Tarif.
Oğlum ben alışkın değilim ki takım arkadaşımın görememesine onları. Alışmamışım, ne yapayım?
Ya kardeşim kimle oynuyorsun başka Allah'ını seviyorsan? Bizden daha iyi kim var çevrende?
Amına koyayım, alışmış üç metrekare C S oynamaya, her yere ezberlemişler.
Gerçekten. Scope'u açıp bekliyorsun, orada çıkan adamı kafasına atıyorsun.
Ne, nereden baksan on metrekare vardır lan, niye öyle diyorsun?
Öyle oyun mu olur ya? Yalnız çok Efso win aldık ya.
Ulan ne soğuk oldu ya, ben çorap giyeyim geleyim.